Wugtrio E X geldi arkasına da. Devam edelim. Acaba bir... Hadi canım. Hadi canım, olamaz. Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Alppheus. Bugün sizlerle beraber yeni bir desteğiyle karşınızdayım. Şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Önce ana ekrana geleyim, ondan sonra göstereyim. Ana ekrana gelebildik. Burada şöyle binderslarımız bulunuyor bildiğiniz üzere. Bende de bayağı bir Shiny E X kartı var. Ben de dedim ki bunların zaten birçoğunun destesini çekmedik. Özellikle sadece Charizard X'ini çektim diye biliyorum. Bunun dışındakileri çekmedim. Bunun dışındakilerin böyle bir videosu olacak şekilde bir seri yapayım dedim. Kendim yapacağım desteleri. Tabi internetten biraz araştırıyorum. Biraz benzer desteler var, haberiniz olsun. Ama yine de kendim yaparak deste yapmaya çalıştım. Böyle ufak bir seri halinde e, yapmaya çalışacağım. Onun dışında yeni paket de geldi. Evet, ama yeni paketi şimdi değil, videonun sonunda onlu şekilde açacağız. Ondan daha fazla da açmayı düşünmüyorum. Yani on tane paketten daha fazla açmayı düşünmüyorum. Neden diye sorarsanız da açıkçası zaten elimdeki kartlar var. Hani orada eski kartlar çıkıyor biliyorsunuz. Ben bir sonraki pakete e, bekletmeyi düşünüyorum kum saatlerini. Şu an güncel olarak kum saatim üç yüz altmışa yakın gibi bir şey. Tabi bunun yüzü de dereceli bitti. üç yüz doksan beşmiş bu arada. Dereceli bitti. Dereceli bittikten sonra tekrar on bindeyiz ve şöyle amblemimizi de almış bulunuyoruz. A dört A sezonunun amblemi. Ee, bu sezon dünyada sekiz bin yüz altıncı oldum. Hala Türkiye birincisiyiz bu arada. Ee, güzel, benim için gayet mutlu haberler. Umarım sizler de bu seriyi beğenirsiniz. Bugün önce İnfernape X ile başlamayı düşündüm. Şöyle bir deste yaptım arkadaşlar. İki tane Chimchar, iki tane İnfernape E X. Tabi birisi Shiny olanımız. Bu arada Shiny ile normal İnfernape E X'in hiçbir farkı yok görünüş dışında. Shiny'ler de açıkçası bence çok güzel görünüyorlar. Her neyse, devam edeyim. iki tane Chimchar, iki tane İnfernape E X, iki tane Entei E X, bir tane Blacephalon, bir tane Magby'den oluşuyor destemiz. Desteği şöyle gösterebilirim. Destenin tamamını görüp S S de alabilirsiniz yapmak isteyen arkadaşlar için. Devamını anlatayım. iki tane Poketop'u, iki tane Rare Candy, iki tane Elemental Switch, iki tane Professor Research, iki tane Leaf, bir Lusamine, bir de Red'imiz bulunuyor. Destenin mantığı şu olacak. Entei'yi öne koyacağız yapabilirsek. Entei ile beraber kartlarımızı çekip Infernape'i evrim geçireceğiz. Daha doğrusu Chimchar'ı Infernape'e evrim geçireceğiz. Onun dışında Magby eğer first başlarsak bize hızlıca enerji verebilir. O yüzden destemizde bulunuyor.
Blacephalon'u da şu yüzden aldık desteği. Olur da karşımıza Oricorio gelirse Lusamine basıp zaten Infernape'i bildiğiniz üzere saldırı yaptıktan sonra Infernape iki enerjiyle beraber yüz kırk vurur fakat bütün enerjilerini çöpe atar. Bu çöpe giden enerjileri de Blacephalon'a verip ya karşımıza Oricorio gelirse ona vurabiliriz ya da başka bir E X'e de yüz otuz vurmak az değil bu arada. İyi bir şekilde hasar verebiliriz. Ama bu Pokemon'la saldırı yaptıktan sonra kendimize yetmiş hasar yiyoruz. Haberiniz olsun. Yani otuz cana düşüyor. Ya tek atarsın ya da tek yersin. Biraz intihar bombacısı gibi bir şey olmuş. Onun dışında destedeki diğer şeyleri herhalde tanıtmama gerek yok. Biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Hadi gelin ilk maçımızı aratalım. Kendi yaptığımız desteğiyle bakalım iş yapabilecek miyiz? Bence güzel oldu. Neden bilmiyorum, arada oyun böyle e, hata veriyor bana. Bilgisayardan bağlı da değilim şu an oyuna. İlginç. <laughs> Neyse gelin diğer maçımıza bakalım. Evet, ilk rakibimizi bulduk. İlk rakibimiz Buzzwole hayranı biri galiba. Çünkü hem profilinde hem de ambleminde sadece Buzzwole'u koymuş. Belki sadece Buzzwole oynayarak bir yerlere gelmeye çalışıyordur. Olabilir. Yalnız karşımıza yaprak destesi gelirse bizim için güzel olur. First başladık. Acaba Magby ile başlayabilir miyiz? Başlayamadık. Chimchar'la başladık. Eğer erkenden Rare Candy bulursak bizim için iyi. Bulamazsak da canımız sağ olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi N T'yi bulmamız çok güzel. Elimizde Leaf da var. Poke topunu atıyorum. Bir tane daha Chimchar geldi. N T'yi koyalım. Profesörü atmayacağım. Profesörü atmak istemiyorum. Onun yerine Leaf atıp erkenden N T'ye e, özelliğini kullanalım ve N T ile beraber kart çekelim. Başka bir Chimchar koymalı mıyım diye düşünüyorum. Koyabiliriz aslında. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Turu da bitiririz. Blacephalon da geldi. Blacephalon'un gelmesi de iyi. Blacephalon çünkü oyunun son aşamalarında bize yardım edecek bir kart. Rakibimiz de iki kart çekti. Bu arada muhtemelen yüksek ihtimalle ya Gazord destesi oynuyor ya da Crobat E X destesi oynuyor. Keza Gazord oynuyormuş. Bakalım Gazord'a karşı iş yapabilecek miyiz? Biraz açıkçası zor olacak. Bu arada destede belki bir tane Leaf yerine bir Rocky Helmet falan alabilirmişim. Kendi yaptığımız destenin de böylece artılarını eksilerini de görmüş oluruz. Profesör atalım. İki tane kart çekelim. Magby'nin gelmesi güzel de Magby artık bir işe yarayamaz maalesef. O yüzden Blacephalon'u koyacağım. Turu da bitireceğim. Bir tane kart çekmiş oluruz. En azından Nilegos'una vururuz. Ondan sonra bir şeyler yapabilir miyiz, yapamaz mıyız diye bakacağız. Gerçi bir tane Chimchar'la ondan sonra da Blacephalon'la beraber vurarak ee, Gazord'a karşı iş yapabiliriz diye düşünüyorum.
Şu an bizi zehirleyecek ama zehirlemesine karşı yapacağımız bir şey yok. Biz de ona hasar vereceğiz. Entei'ye karşı Nihilego takasını ister miyim açıkçası? Pek istemem ama yapacak başka bir şey de yok. Kartlarımızı çekeceğiz. Neler bulabiliriz, neler bulamayız diye. Destenin mantığı açıkçası güzel de uygulama konusunda ne yapacağız bilmiyorum. Güzel, Leaf'in gelmesi de güzel. Şöyle Pokemon'umuza evrim geçirelim. Hangisi olsun? Promo kartı bari Infernape'e evrim geçirelim. Shiny Pokemon'umuz geldi. Oyunun sesini de biraz kısayım tekrardan, kusura bakmayın. Saldırımızı da yapalım. Bir sonraki tur bu arada Entei'yi çekip normal Chimchar'la beraber Nihilego'yu alt edebiliriz. Öyle bir seçeneğimiz var. Çünkü on canda şu an. Desteğe iki tane bilerek Leaf aldım. Çünkü Leaf'ler gerekiyor açıkçası. Entei'yi geri çek, Inferno'yu koy, ondan sonra tekrar Inferno diyorum. Infernape'i koy, ondan sonra tekrar oyun oyna tarzında olduğu için. Güzel bize vurdu. Zehirden dolayı ölmeyeceğiz hala. Bir Rare kendimiz daha geldi. Burada ben Leaf'i atacağım. Entei'yi öldürmemeyi deneyelim. Entei'yi geri çekeceğiz. Chimchar'ı koyacağız. Chimchar'la beraber şu an saldırı yaptıktan sonra bir sonraki tur Rare Candy ve evrim geçirebiliriz. Bu güzel olur. Açıkçası ee, direkt Infernape ile saldırınca iki enerji gitmesindense bu sayede en azından enerjilerimiz bizde kalmış olabilir. Cyrus atmazsa güzel olabilir bu arada. Çünkü Infernape'deki, pardon Infernape diyorum. Entei'deki enerjilerin boşa gitmesini istemiyorum. Lusamine kullandı. Tek atabilecek şu an Chimchar'ımıza. Bu bizim için kötü bir haber. Hmm. Eğer elinde e, açıkçası şey varsa çok sıkıntıdayız. Infernape'imizi koyalım. Infernape'i koyduktan sonra ona bir enerji verip bir de Elemental Switch basalım Entei'ye. Umarım Cyrus'u yoktur. Cyrus'u varsa biraz sıkıntıdayız açıkçası. Bir tek Gazord'un gelmesini istemiyordum karşıma. Onda da Gazord geldi. Ee, diğer Entei'yi de koyalım. Şimdi red bassak bile tek atamıyoruz. O yüzden red basmamıza gerek var mı? Hmm. Aslında gerek yok. O yüzden dümdüz saldırımı yapacağım. Bir sonraki tur Infernape'i bedava geri çekebiliyoruz arkadaşlar bu arada. Retreat atması bedava. Umarım elinde Cyrus yoktur. Varmış, yapacak bir şey yok. İlk oyunu kaybettik. Gene de güzel denedik.
Yani bence deste iş yapabilir gibi duruyordu. Eğer Cyrus olmasaydı bir sonraki tur Blacephalon'a Lusamine basıp kazanabilirdik oyunu. Ama yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Bayağı erkenden e, Magby ile başlayamamamız gibi olaylardan dolayı kaybettik. Bir tane daha deneyelim. Bakalım bu sefer nasıl olacak. Yeni rakibimizi arıyoruz. Bu arada videonun sonunda dediğim gibi onlu paket açacağım. Buraya kadar videoyu izlediyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Zaten aboneyseniz de bu arada yorumlar ve e, beğeniler açıkçası bizi insanların ana sayfasına taşıyor ve bu sayede de daha fazla insan görebiliyor. Bana Instagram'dan yazan bir sürü arkadaşımız var. Abi ben senin kanalının daha iyi yerlere gelmesini istiyorum diye. Bunu bu arada şakayla söylemiyorum. Gerçekten yazıyorlar. Daha güzel yerleri hak ediyorsun falan diye. Ya arkadaşlar teşekkür ederim hepinize. Ee, neyi hak edip hak etmediğim ben değil. Zaten izleyiciler karar vermesi daha mantıklı ve doğru olan şeydir. Bu arada Chimchar'ın gelmesi güzel. Ee, ama dediğim gibi eğer desteklemek istiyorsanız şöyle yapacağız bu arada. N T'ye enerji vereceğiz. Magby ile de bir tane Chimchar'a verebiliriz. Ee, desteklemek istiyorsanız attığınız yorumlar ve beğeniler bizi YouTube'da insanların ana sayfasına çıkarabiliyor. Bu sayede de e, açıkçası daha fazla insan bizi görebiliyor. Yani bana güzel bir destek olmuş olur. Tabii bu sizin takdiriniz. İsterseniz yapın, isterseniz yapmayın. Herhangi bir sorun yok benim için. Bu arada rakibin Misty atmaması lazım. Atarsa da bir tane atsın diyecektim. İyi bir tane attı. Hmm. Evet, Magby'yi geri çekeceğim artık. N T'yi koyacağım. Hem daha fazla kart çekebilmemiz gerek. Hem de aynı zamanda ihtiyacımız olan şeyleri ben size söylüyorum. Bir Rare Candy var şu an. Chimchar elimizde. Infernape keza o da geldi. Bu da güzel. Bir de aynı zamanda şu an bir tanecik Red'e ihtiyacımız var ki ki onu da desteğe aldım. Palkia'ya tek atabilelim. Deste yaparken bu arada mantığınız şöyle olsun. Herhangi bir sinerjisi olsun. Mesela bizim destemizdeki gibi bir sinerjisi var. Aynı zamanda e, karşınıza Oricorio gelirse diye full X ile hasar verdiğiniz bir deste olmasın. Normalde belki Oricorio gibi bir kart olmasa Blacephalon'u ve Lusamine'i çıkarıp başka şeyler koyarak belki daha güçlü bir hale getirebilirdik desteği ama e, bu sayede bu arada Papli'ye can basması önemli değil. Bir sonraki tur tek atacağız ona.
Yalnız bu kadar basması biraz sorun olabilir. <laughs> Ne diyordum? Ee, güzel red de geldi bu arada. İstediğimiz her şeye sahibiz. Chimchar'ı koymadan önce bir profesör atalım. Kart çekelim. Bakalım ne koyabiliriz başka. Güzel elemental switch'lerin gelmesi güzel. Diğer enerjiyi şu Chimchar'a vereceğim. Destenize, e, karşınıza daha doğrusu Oricorio gelirse o Oricorio'yu bir şekilde alt edebilmeniz gerekiyor. Ya destenizde iki tane Repel, Cyrus gibi şeyler olup arkadaki kartları öne çekmeye zorunlu kılacaksınız rakibi. Ya da arkadaşlar yapacağınız şey desteğe benim gibi mesela bir tane Blacephalon aldık. Karşımıza Oricorio gelirse onunla beraber e, onu dövmeye çalışacaksınız. Başka türlü olmuyor. Bu arada Giant Cap vermesinden korkuyordum ama vermedi. Bu güzel bir şey. Entei'mize tek atabilir. Ve biz de videomuzun asıl ana kahramanı, asıl videoyu çekme nedenimiz olan Shiny Infernape'imizle beraber maçımızı kazanabiliriz. Infernape'i koyuyorum. Infernape'i koymadan önce biraz saygısızlık yapsam mı diye düşündüm. Hadi yapalım. Neden olmasın. Blacephalon'u koyalım. Blacephalon'a enerji verelim. Bunu Elemental Switch ile beraber Chimchar'dan öne atalım. Ve Red'i basarak da oyunu kazanabiliriz. Çünkü yüz altmış hasar vereceğiz. Altın Palkia'ya karşı Shiny Infernape'in maçı da bu sayede geçti. İlginç, karanlık desteği kaybettik ama su destesinde <laughs> yendik. Garip oldu biraz. Maçlarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi gelin paket açmaya geçelim. Onlu paket açacağım ve bu paketten neler geliyor neler gelmiyor diye yorumlayacağım. Ondan önce de e, paket hakkında ufak bir yorum yaparım sizlere. Rakibimize teşekkür edelim. Açıkçası güzel oynadı. Yapabileceği pek de bir şey yok gibiydi. Tabi destesini bilmiyorum. Belki destesine göre yapabilirdi. Bizim destemizi de tanımadığı için normal böyle oynaması. Şimdi yeni paketimiz Deluxe Pack E X paketi. Arkadaşlar bu pakette daha önceki pakette olan bütün kartlar var. Ve sınırlı sürede bu paketi açabiliyorsunuz. Yani otuz gün sonra bu videoyu çektiğim günden itibaren, yani otuz Ekim'de artık bu paket oyundan kalkmış olacak. Ve bu paket oyundan kalktığında tekrar açamayacağız anlamına geliyor. Peki bu paket niye sınırlı süreli geldi? Şimdi öncelikle şöyle bir şey var. Bu pakette her zaman bir tane dört e, gümüş karo değerinde bir kart bulabiliyorsunuz. Gümüş karo değerindeki kart ne demektir? Onu da göstereyim. Daha önce eğitici video serimizi izlemediyseniz en azından öğrenmiş olursunuz. Gümüş dört e, karo değerindeki kartlar şudur.
Örnek veriyorum, herhangi birine tıklayalım. Mesela Charizard'a tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi sol altta kartların değeri vardır arkadaşlar. Aynı zamanda ekranda da görünebiliyor. Tıkladığım zaman ufak bir yuvarlak çıkıyor. Umarım onu görebiliyorsunuzdur. Bu bir kartın değerini belli ediyor. Bunlar tabi değişebiliyor. üç karo baklava da olabiliyor ya da altın yıldız olabiliyor falan gibisinden. Ya da eğer altın bir kartınız varsa taç oluyor. Yani size diyor ki bu paket, eğer bir tane kart açarsanız ki dört baklavalı kartların hepsi, dört karo gümüş kartların hepsinin değeri şu demek oluyor. Ben sana bir tane düz E X Pokemon vereceğim. Gelelim tekrar paketimize. Paketimizde hangi E X Pokemon'lar var diye sorarsak açıyoruz paketi. Buradan e, Offering Ways'e bastığımız zaman sol altta nelerin çıkabileceğini görüyoruz. Bu arada sadece E X Pokemon'lar yok. Diğer geri kalan geçmişteki bütün Pokemon'lara sahip. Yalnız bir şeyi kontrol edelim size beraber. Ee, bu pakette altın kart olarak altın Rare Candy var. Shiny bir Pokemon olarak E X Pokemon'larda Giratina ve Darkrai E X var. Pikachu E X'in ilk baştaki Pikachu'nun animasyonlu bir versiyonu daha geldi. Totalde aynı karttan iki animasyona sahip tek kart da bu Pikachu E X olacak. Onun dışında kartların böyle değişik türdeki versiyonları da var. Ee, sadece şeye bakacaktım. Bulabilirsem. Galiba yanlış bilmiyorsam bu pakette Suicune ve e, Suicune'la beraber gelen diğer E X'ler yok diye biliyorum ben. Ona bakıyorum şu an. Bakalım Suicune görebilecek miyiz? Su kartlarını da geçtik ve evet, Suicune yok dediğim gibi. Bu pakette en son gelen paketten, yani en son gelen paketimiz hangisiydi? Suicune E X'in şu paketi. Bu paketteki E X kartları yok. Ama bunun dışında geri kalan bütün paketlerdeki kartlar var. Zaten nasıl e, geçmişteki kartları, paketleri açabiliriz diyorsanız da sağ alttan Select Other Booster Packs'e bastığınız zaman görebilirsiniz. Ama oyuna yeni başlayacak arkadaşlar için bence tam sırası, onu söyleyeyim. Çünkü geçmişteki paketleri açmak yerine sadece bu paketleri açarak bir sürü E X kart çıkarabilirsiniz. Ve bu sayede de ki garanti bir, bir tane çıkıyor. En az bir tane garanti çıkıyor. Bu sayede de destelerinizi daha hızlı yapabilirsiniz. Arkadaşlarınıza önerecekseniz oyunu tam sırası. Her neyse, çok da uzatmayayım. Gelin hadi onlu paketimizi açalım. Sadece bir tane onlu açacağım. Başka da açmayacağım arkadaşlar. Nedenini zaten söyledim sizlere. Ben bir sonraki paketi bekleyeceğim. İstediğim tek şey profesörün kartı, bir de altın Rare Candy. Bunlar çıkarsa sevinirim. Çıkmazsa da yapacak bir şey yok. Günlük paketlerden ya çıkarmaya çalışırız ya da çıkmazsa belki e, ayın sonuna doğru bir tane daha onlu paket açabilirim. Onu da videoda zaten gösteririm. Açıyoruz.
Bayağı bir ses ve bayağı bir ışık gördüm bu arada. Bakalım. Monferno, Lucario'nun yeni kartı geldi. Lucario'nun yeni kartı diğerine göre biraz daha mat bir temada duruyor. Güzel. Mismagius E X geldi. Geçeceğim. Kartları tek tek açıklamayacağım. Bu paket böyle biraz yarı <laughs> God Pack gibi bir şey olmuş. İstediğim kartlardan biri daha buydu. Greninja'nın bu versiyonunu istiyordum ve geldi. Ben bunun izninizle bir S S'ini alacağım. Umarım videoya çok ses gitmez. Bir S S'ini aldım. Umarım videoya çok e, gürültü gitmemiştir. <laughs> Özür dilerim sizlerden. Bu lazımdı. Suicune destesine artık bunu koyacağım. Wugtrio E X geldi arkasına da. Devam edelim. Acaba bir... Hadi canım. Hadi canım, olamaz. Olamaz. <laughs> Hayır. Rare Candy'yi çıkardık. Rare Candy çıktı. İlk altın kartım. Hadi canım. <laughs> Hadi canım. Hadi canım. Bunun da sesini alacağım. Ciddi misin sen? Ciddi misin? Bunun çıkma olasılığı inanılmaz düşük. İlk ve tek altın kart çıktı. Bende olan. Ve bu paket sınırlı paket. Belki oyundaki en değerli altın kart çıktı. Arkasına da tabii ki Pikachu E X geliyor. <laughs> Bende yokmuş bu arada bu versiyonu. Burada da bir ses çıktı. Bir full art var. Farfetch var. Abi konuşmayı unutacağım gibi bir şey. Nasıl çıkardım? Nasıl çıkabiliyorsun? Ben bütün umutlarımı kesmiştim. Galiba WhatsApp grubundaki en değerli kartı da ben çıkardım. Guard, bu God Pack olabilir mi acaba? Hadi canım, bir tane de God Pack çıkarırsam bayılırım herhalde şurada. Ah, değilmiş. Arkasındaki bu arada Lucario muhtemelen. Starmie E X'miş. Bir tane eksikti. Güzel oldu. Hadi canım ama ya. <laughs> Of. Tepkim için özür dilerim ama bu oyunu çıktığı günden beri oynuyorum ve ilk defa bir altın kart çıkardım. Asıl tepkiyi zaten videodan sonra muhtemelen arkadaşımla <laughs> beraber vereceğiz. Devam ediyoruz. Bu sekizinci veya dokuzuncu Mewtwo geldi.
Mewtwo ile beraber bakalım son paketimiz. Hayır, son değil. Bundan bir sonraki daha var. Dugtrio X'ye geldi. Hadi son pakette de bir profesör çıkarırsam mükemmel olur. Gerçi çok da işin şeyini de kaçırmayalım. Çıkan çıktı zaten. Abi bunu bir de videoya çekebildim ya. O kadar mutluyum ki şu an. Arkadaşlar, umarım pakette sizin şansınız benimkinden daha da yüksek olur ve istediğiniz bütün kartlara erişebilirsiniz. Yani şu Greninja'yı çok istiyordum. Profesörü çok istiyorum. Oyunda e, bu pakette profesörün full artı var. Bir de Rare Candy istiyordum ve Rare Candy'yi buldum. İnanılmaz ya. Yani en mutlu olduğum videom olabilir. En eğlendiğim değil belki ama en mutlu olduğum videom olabilir. İzleyen herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ben de daha fazla YouTube dilenciliği yapmayayım. Videoyu da burada bitirelim. Ee, umarım gününüz güzel geçer. Umarım ee, paket açarsanız şanslı bir şekilde geçirirsiniz. Ben yine konuşmayı unuttum ama ilk defa konuşmayı gerçekten hak ederek unutuyorum. Hoşça kalın. Sizlere iyi günler dilerim. Tabii kartlarımız da bitsin, öyle videoyu kapatayım. Bari bu animasyonu da <laughs> görmüş oluruz. Bayağı bir kart çıkardık. Hatta burayı geçeyim mi? Geçmeyeyim. Rare Candy de en son geldi. Paketin en sondaymış altın kartlar. <laughs> Bunu da görmüş olduk, öğrenmiş olduk. Neyse, çok da boş yapmayayım arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.